Herkese merhaba, ben Yasemin Avuş. Biruni Üniversitesi İlköğretim Matematik Öğretmenliği 2. sınıf öğrencisiyim. Kareköklü sayılardan 10 tane soru çözeceğiz. Birincisiyle başlıyorum. Burada bize kareköklü sayıların özellikleriyle alakalı bilgi verilmiş ve aşağıda da bir personel giriş kartı verilmiş. Bu personel giriş kartında bu fotoğrafın kare olduğunu ve bu fotoğraf buranın %40'ına eşit olduğunu, yani bu dikdörtgenin %40'ına eşit olduğunu söylemiş. Karenin bir kenarının uzunluğu 2 kök 5 cm olduğuna göre kartın çevresi kaç santimdir diye sormuş. Öncelikle buranın alanını bulup %40'ını aldığımızda buranın da alanını bulabiliriz. Şimdi 2 kök 5 çarpı 2 kök 5 olarak buranın alanını bulalım. Karenin alanından. 2 çarpı 2 çarpı 5'ten 20 olur. Şimdi kendimize şu soruyu sormamız lazım. Hangi sayının %40'ı 20'dir? Çünkü buranın %40'ı burayı veriyormuş. O zaman bizim şurada yapalım. X çarpı 40 bölü 100 eşittir 20 olacak. Buradan da x'imiz 50 gelir. 50'nin bir sürü çarpanları var. Bura ve buranın çarpımıyla 50 oluşmuş. Çünkü buranın alanı olduğu için. Peki hangileri olabilir? 1 çarpı 50 olabilir. 2 çarpı 25 olabilir. 5 çarpı 10 olabilir. Ama biz buranın daha küçük olduğunu biliyoruz şu uzunluklardan. O zaman 2 kök 5'ten daha büyük sayılar olması lazım. 2 ve 1 2 kök 5'ten büyük bir sayı değildir. O yüzden dikdörtgenin çevrelerinin uzunluklarından biri olamaz. Bunları eliyoruz. 5'te 10 kalıyor. Zaten 5'i de sağlıyor. Çünkü 2 kök 5'in karesini aldığımız zaman zaten burada da almıştık. 20 yapıyor. 20 yaptığında 5'in karesini aldığımız zaman 25 yapıyor. O zaman 20'den büyük olduğu için yani sağlıyor. 5 çarpı 10 sağlıyor. 50 yapıyor zaten o da. Sonra buranın peki 5 çarpı 10'muş. Yani 1'i 5 kısa uzunluk. Uzun uzunlukta 10'muş. Peki bizden çevresini istemişti. Her kenardan 2 tane olduğu için 2 çarpı 5 artı 10'dan 30 yapar. Cevap B. İkinci soruya geldiğimizde bize bir sistem verilmiş. Sisteme tam kare olmayan bir kareköklü sayı girildiğinde yazılımın robota verdiği talimat birim cinsinden kareköklü sayının en yakın olduğu doğal sayı değeri kadar kareköklü sayı bu doğal sayıdan büyük ise sağa doğru, küçük ise yukarı doğru hareket etmesi şeklindedir demiş. Buna göre yazılıma aşağıdaki kareköklü sayılardan hangilerinin girilmesi durumunda robot başlangıç noktasından bitiş noktasına ulaşır? Öncelikle şunu biliyoruz. Kareköklü sayı bu doğal sayıdan büyük ise sağa doğru, küçük ise yukarı doğru gidecek ve bu kareköklü sayı tam kare olmayacak. Örneğin kök 4, kök 16 gibi sayılar olmayacak.
Robotun bitişe ulaşabilmesi için 4 birim sağa, 3 birim yukarı gitmesi lazım. Peki 4 birimi düşünürsek, örneğin kök 16 yazdığımızda kök 16 tam kare bir sayı. Zaten o da 4'e eşit. Örneğin kök 17'yi alalım. Kök 17 sayısı zaten şıklarda da gördüğümüz üzere. Kök 17 sayısını aldığımız zaman nedir kök 17? 4'ten büyük bir sayıdır. Hem tam kare değildir onların istediği gibi ve büyük olduğu için bizi sağa doğru götürür. 4 birim. Bu o zaman şimdilik sağladı. Diğeri için de 3 birim yukarı götüreceği için de örneğin kök 9'u seçersek bu bir tam kare sayı. Kök 10'u seçmiş olamayız çünkü bizi yine sağa doğru götüreceği için biz yukarı doğru gitmek istiyoruz. Kök 8'i alırız. Şıklarda da var zaten. Gördüğünüz üzere. Kök 15'i almamıştık. Yani bunlar elendi. 17'yi aldık. Kök 8'i aldığımızda da 3'ten küçük bir sayı oldu. Küçük sayı olduğu zaman ne yapıyorduk? Yukarı çıkıyordu. 3 birim yukarı çıkacak. O yüzden kök 17 ve kök 8'i alacağız. O zaman robotumuz sağa ve yukarı giderek bitiş noktasına gelmiş olur. Cevabımız D şıkkı. Üçüncü soruda bize yine kareköklü sayılarla alakalı bir bilgi verilmiş burada. Aşağıda verilen taburenin yerden yüksekliği oturma bölümünün ok yönünde bir tam tur dönüşünde kök 3 cm artmaktadır. Bu taburenin yerden yüksekliği en kısa halinde 45, en uzun halinde 60 demiş. Eylül bu tabureyi ok yönünde döndürerek en uzun haline getirmiştir. Bu tabureyi en çok kaç tam tur döndürmüştür demiş. Taburenin en kısa uzunluğunu 45, en uzun uzunluğunu da 60 olarak vermişti. Biz tabureyi ne kadar uzattığına bakacağız öncelikle kaç tam tur olduğunu bulmamız için. 60'tan 45'i çıkarırsak 60 eksi 45 15 yapar. Her tam tur dönüşünde, yani bir tam turda kök 3 santimetre artıyorsa bu. Bizim toplam 15 santimetre arttıysa 15'i kök 3'e bölerek kaç tam tur döndüğünü bulmuş oluruz. Yani 15 bölü kök 3 yapalım ama 15 kök 3'e bölünmez. O yüzden 15'i de bir köklü sayı biçiminde yazarak kök 3'e bölebiliriz. 225 olur. Zaten 225'in kök dışına çıkmış hali 15'tir. Bölü kök 3 eşittir kök 75 olur. Kök 75'ten küçük doğal sayı olarak alabileceğimiz en büyük değer 8 olduğundan cevabımız 8'dir.
Dördüncü soruda yukarıda kenar uzunlukları verilen dikdörtgen önce şekil 1'deki gibi ortadan 2'ye, sonra şekil 2'deki gibi tekrar ortadan 2'ye katlandıktan sonra her bir köşesinden bir kenarı 2 kök 2 cm olan kareler kesilip atılacaktır. Kareler kesilip atıldıktan sonra kalan şeklin bir yüzünün alanı kaç santimetre kare olur demiş. Şekil 1'de kağıt 2 kat, şekil 2'de kağıt 4 kat oluyor. Yani kağıdın köşesinden 4 tane parça kesilmiş oluyor aslında. Bir kenarı 2 kök 2 olan kareler olduğu için alanları 2 kök 2 çarpı 2 kök 2 diye bulacağız. 2 kök 2 çarpı 2 kök 2 eşittir 8 santimetre kare. Kağıdın bir köşesinde 4 tane olduğu için 4 çarpı 8 yapıyoruz. 4 çarpı 8 32 yapar zaten. Kağıdın 4 köşesinde olduğu için bu alan 4 çarpı 32'den 128 santimetre olur. Santimetre kare olur. 4 çarpı 32 eşittir 128 santimetre kare. Başlangıçtaki alandan bizim kestiğimiz alanı çıkarırsak zaten kalan alanı bulmuş oluyoruz. O yüzden başlangıçtaki alanı da hesaplayalım. Şurada hesaplayalım. 8 kök 7 çarpı 5 kök 14. Şu şekilde yazabiliriz bunu. 8 kök 7 çarpı 5 çarpı kök 2 çarpı kök 7. Bu da 40 çarpı 7 çarpı kök 2 olur. Buradan 280 kök 2 gelir. Bizim başlangıçtaki alanımız bu. Çıkarttığımız alan da buydu. Bulmuştuk. Başlangıçtaki alandan çıkarttığımız alanı çıkarırsak kalan alanı bulmuş oluruz zaten. Yani 280 kök 2 eksi 128. O da zaten A şıkkı. Beşinci soruda karayolları kanuna göre bir kamyonun azami yüklü ağırlığı 26 tondur demiş. Boş ağırlığı 9 ton olan kamyona paletlerle istiflenmiş halde çimento paketleri yüklenecektir. Azami ağırlık sınırını geçmek istemeyen sürücü aracı ile eşit ağırlıklı bu paletlerden en çok 12 tane yükleyebildiğine göre çimento dolu bir paletin ağırlığı ton cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Kamyona ne kadar ağırlık yükleyebileceğimizi bulmak için kamyonun azami ağırlığından boş ağırlığını çıkarmamız lazım. Kamyonun azami ağırlığı 26 ton, boş ağırlığı ise 9 tondur. 26 eksi 9 eşittir 17 eder. Şıklarda da bize kareköklü sayılar da verilmiş. O yüzden kareköklü sayı olarak yazalım 17'yi.
17, 17'nin karesi 289 yapar. Buradan karekök içinde yazarsak zaten 289 kök dışına 17 olarak çıkacağı için yine buna eşit olur. Kök 289 olarak çıkar. Biz de burada 12 tane yüklenebildiğine göre çimentonun bir paletini sormuş bize. Aslında kareköklü sayı olarak yazmamız lazım. Peki biz 12 ile bir kareköklü sayıyı çarptığımızda bundan küçük olacak. 12 zaten karekök içine girerken burada karesi alınarak girer. O yüzden 12'nin karesi 144 olur. 144 ile hangi sayıyı çarpacağız kök içinde olarak? 1 zaten olmaz. 2'ye bakıyoruz. 2 ile çarptığımızda 144'ü 288 olur. Tam da buna yaklaşık çıkar. Zaten 3 bundan büyük gelir. Yani bu alacağı yükü aşar. O yüzden cevabımız kök 2 B. 6. soruda bize bir bayrak verilmiş. Bayrağın boyu genişliğinin 1,5 katıdır demiş. Bayrağın hem direğin üst kısmına hem de zemine olan uzaklığı kök 32 metredir. Bayrak direğinin boyu kök 200 metre olduğuna göre bayrağın bir yüzünün alanı kaç metrekaredir demiş. Öncelikle bayrağın kısa kenarını bulalım ki sonra 1,5 katıdır genişliğini buluruz 1,5 katından. Ama bunları bulmak için, yani bu köklü sayılarla işlem yapmak için bunları öncelikle a kök b şeklinde yazmamız lazım. Kök 32'yi a kök b şeklinde yazarsak 4 kök 2 yapar zaten. 4 kök 2 kök 32'ye eşit olur. Burada da öyle. 4 kök 2. Kök 200 metre zaten bu şu şekilde çıkıyor dışarı. Onun karesi çarpı 2. Onun karesi 100. 100 çarpı 2'den. Onun karesi zaten direkt 10 diye çıkar. 10'un 10 kök 2. Peki burada işlem yaptığımız zaman bu direğin boyu 10 kök 2'ymiş. Buralarda 4 kök 2 ve 4 kök 2. Toplamda şunlar 8 kök 2. 10 kök 2'den çıkardığımız zaman 8 kök 2. Bayrağımızın kısa kenarı 2 kök 2 olur. Ama bu 2 kök 2 boyu genişliğinin 1,5 katı demiş. Bu boyu genişliğinin 1,5 katıysa o zaman 2 kök 2 çarpı 1,5 yaparız. Boyunu bulmuş oluruz. 2 kök 2 çarpı, şurada yapıyorum. 2 kök 2 çarpı 1,5 3 kök 2 olur. Türk bayrağının alanını sormuştu bize. Bir yüzünün alanı kaç metredir diye. Biz boyunu bulduk. 2 kök 2. Genişliğini de bulduk. 3 kök 2. 3 kök 2 çarpı 2 kök 2'den Buradan 3 çarpı 2'den 6, kök 2 çarpı kök 2'den 2 eşittir 12 yapar. Cevap D. 7. soruda yine bize kareköklü sayıların özellikleri hakkında bir bilgi vermiş burada. Bir yaya geçidinde trafik lambalarının altına kırmızı ışığın kaç saniye sonra yanacağını gösteren bir tabela konulmuştur. Kerem bu yaya geçidine geldiğinde tabelada 10 yazdığını görmüş ve sabit hızla saniyede 1 metre yol alarak kırmızı ışık yanmadan 2 saniye önce karşıya geçmiştir. Buna göre bu yaya geçidinin metre cinsinden uzunluğu aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Bizim burada soruda aldığımız bilgi Kerem'in bu yaya geçidine geldiğinde tabelada 10 yazdığını görmüş olması ve sabit hızla saniyede 1 metre yol alarak kırmızı ışık yanmadan 2 saniye önce karşıya geçmiş olması. Bunları biliyoruz. Buradan 10 eksi 2'den yani 2 saniye önce karşıya geçtiği için şuradan şuraya yapalım. 10 eksi 2'den 8 saniyede geçmiş oluyor. Saniyede 1 metre yol aldığı için 8 çarpı 1'den yani 8 metre yol almış oluyor. Bundan dolayı yaya geçidinin uzunluğu 8 metreden fazla olamaz. Seçeneklerde ise köklü sayılar verilmiş. 8 metre 8'i köklü sayı şeklinde yazarsak 8 çarpı 8'den yani 8'in karesini aldık aslında 64 olur. Köklü sayı şeklinde 64 olarak yazılır. Yine 64 kök dışına çıktığı zaman 8 olur. Yani birbirlerine eşit aslında. 64'ten küçük bir sayı arayacağız yani biz. Seçeneklere baktığımız zaman bunu tam kök içine yazarsak yani tam köklü bir sayı olarak yazarsak 3'ün karesi 9, 6 kere 9'dan 54. Yani A şıkkımız 54. B şıkkımıza bakacak olursak 4 çarpı 4, 4 çarpı 5 yaparız. Çünkü 4'ün karesini alarak giriyor. Buradan kök 80 olur burası. Burası kök 54. Burası kök 80 olur. Burası da yine 5'in karesini alıp 3 ile çarpıp gidiyor. Giriyor. Pardon. 75 olur. Burası da 6 kök 3'te 6'nın karesi çarpı 3'ten kök 108 olur. Biz kök 64'ten küçük olanı arayacaktık. Burada da kök 64'ten küçük olan şık sadece A şıkkı var. 8. soruda bir marangoz yukarıdaki tahtaların kalınlıklarını değiştirmeden mavi tahtadan 2 kök 15 desimetre, bordo tahtadan ise 3 kök 5 desimetre uzunluğunda eş parçalar kesmiştir. Marangoz sadece kestiği bu parçaları kullanarak aşağıdaki eş kitaplıkları yapmıştır. Buna göre marangozun yapmış olduğu kitaplık sayısı en çok kaçtır denmiş. Bu mavi 120 desimetrelik mavi olanı, bu 150 desimetrelik de bordo olanı.
120 desimetrelikten yanlara 2 tane mavi kesiyor ve 2 kök 15 desimetre uzunlukları. 3 kök 5 desimetrelik de bordo tahtalardan keserek 3 tane keserek bir kitaplık oluşturuyor. En çok kaç kitaplık oluşturabilir bu tahtalardan diye sormuş bize. Bunu bulmak için öncelikle şunu hesaplayalım. Önce maviden başlayalım. Maviyi hesapladığım zaman 120'yi 2 kök 15'e bölerim. Böldüğümde 60 bölü kök 15 çıkar. Buradan da payda da köklü sayı olmayacağı için bunu genişletelim. Kök 15 ile. Kök 15 bölü kök 15. Bunların çarpımı 60 çarpı kök 15 bölü 15 olur. Buradan da 4 kök 5 çıkar. 4 kök 5'i de 2'ye bölelim. Çünkü 2 tane tahta geliyor. Bu uzunluğu da 2'ye bölersek 2 kök 15 çıkar. Pardon, şurası 15. 2 kök 15 çıkar. 4 kök 15'i 2'ye böldüğümüz zaman zaten 2 kök 15. 2 kök 15 de kök 60'a eşittir. Kök 60 da 7 ve 8 arasında bir sayıdır. 7 kere 7'den 49, 8 kere 8'den 64. Ama biz 7'yi alırız. 7 tane çıkarılabilir. Diğer bordo tahtalarının kesilme uzunluğuna gelirsek 150, şöyle kamerayı ayarlayayım. 150 bölü 3 kök 5. Çünkü 3 kök 5'e bölüyoruz. 150, buranın şunun uzunluğu 150 olduğu için. Burada da işlem yaptığımız zaman 50 bölü kök 3 çıkar. Pardon, kök 5 çıkar. 50 bölü kök 5 çıkar. Bunları da payda da köklü sayı olmayacağı için kök 5 ile genişletiriz. Kök 5 ile genişlettiğimiz zaman 50 kök 5 bölü 5'e eşit olur. Oradan da 10 kök 5 çıkar. Peki bunlardan 3 tane olduğu için bir kitaplık için 10 kök 5'i de 10 kök 5'i de 3'e böleriz. Buradan da kök 500 bölü 3 olur. Burada kök 500 22 ile 23 arasında bir sayı. 22 bölü 3'ten de yaklaşık 22 bölü 3'ten de 7 küsuratlı bir sayı yapar. Buradan da 7 tane oluyor yani. Kısacası buradan kitaplığımız en çok 7 olur. Cevap B.
9. soruda gördüğümüz gibi bir eksili bir artılı aynı sayıların çarpma işlemini yapmışlar. Bu bize çarpanları ayırmadaki şu formülü hatırlattı aslında. A kare eksi B kare farkını hatırlattı. Buradan A eksi B çarpı A artı B'yi veriyordu. Bu şekildeki açılım da aynı buna benziyor zaten. Peki biz bunların karesini alarak yaparsak bu A olsun diyelim, bu da B olsun diyelim. Aynı şekilde kök 24'ün karesi eksi 3'ün karesi şeklinde alırsak sonuca ulaşabiliriz. Burada yapalım. Kök 24'ün karesi eksi 3'ün karesi. Kök 24'ün karesi 24 yapar. 3'ün karesi de 9 yapar. Bunları çıkardığımız zaman 15. Cevap A. Son soruda bize bir işlem ağacı verilmiş. İşlem ağacında sembollerin yerine gelmesi gereken sayıları sormuş. Sayılara bakacak olursak bu şekilde çarptığımızda bizim biraz zamanımızı alabilir. O yüzden A kök B şeklinde yazarsak bu kareköklü sayıları daha kolay işlem yapabiliriz. O yüzden ilk işlem ağacıyla başlayalım. Kök 60'ı A kök B şeklinde yazarsak kök 60 4 çarpı 15'tir aslında. 4 çarpı 15. 4 kök dışına 2 olarak çıkar. 2 kök 15'tir yani. Diğerine gelecek olursak 135 kök 135 A kök B şeklinde yazalım. Bu da 9 çarpı 15'tir. 9 zaten kök dışına 3 olarak çıkar. 3 kök 15. Buradan da bu sayıların çarpımı 2 çarpı 3'ten 6. Zaten bunlar 15 olarak çıkar. 15 çarpı 6'dan da 90'dır bunların çarpımı. Yalnız bu üçgenin değeri. Diğer işlem ağacına geçelim. Yani şu kök 28 ile kök 175'in çarpımı. Bunları da A kök B şeklinde yazalım. Kök 28 A kök B şeklinde 4 çarpı 7'dir aslında kök 28. 4 kök dışına 2 olarak çıkar. 7 zaten kök içinde kalır. Kök 175 vardı bir de. Kök 175. Bunu da A kök B şeklinde yazarsak kök 175 25 çarpı 7'dir. 25 çarpı 7.
25 zaten kök dışına çıkar. 5 kök 7 olur. Bunları da çarptığımız zaman 2 ile 5 çarptığımız zaman 10, kök 7'leri çarptığımız zaman birbiriyle 7'dir. 10 çarpı 7'den 70 olur. O zaman dairenin sembolü de 70'tir. Şıklarda üçgenin 90 olduğunu, dairenin de 70 olduğunu arayacağız. Bu hangi şıkta var? B'de var.